Merhaba arkadaşlar, Java derslerimizin dördüncüsündeyiz. Bu videomuzda sizlerle yorum satırlarından e, bahsedeceğiz. E, yorum satırları e, zamandan tasarruf sağlar kısacası arkadaşlar. E, şöyle ki, örnek verecek olursak ki birçok senaryo e, yorum satırları üzerine kurulabilir. E, bir program yazıyorsunuz, e, üç bin satır, beş bin satır her neyse. E, daha sonra geriye dönüp baktığınız zaman e, burada ne yaptım ben diye kodları uzun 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 uzadıya incelemek yerine yorum satırları sayesinde kısaca ne yaptığınızı hatırlayabilirsiniz. Veya çok uzun süreçli bir programı yazıyorsunuzdur. E, veya programınıza ara vermişsinizdir. Bir ay, iki ay, üç ay her neyse. E, sonra geri dönüp baktığınızda e, herhangi bir noktada ne yaptığınızı tekrar kavramanız hızlı olacaktır. E, işinizden ayrılıyor olabilirsiniz. İşinizde e, programı devrediyor e, olabilirsiniz. E, sizin e, projenizle uğraşacak ikinci kişiye e, kolaylık sağlamanız e, güzel olacaktır yorum satırları sayesinde. E, sizden sonraki kişi herhangi bir noktada ne yaptığınızı kolaylıkla anlamasını sağlayacaktır yorum satırları. Şimdi yorum satırları iki çeşittir arkadaşlar. Bir tek satır halinde yazarsınız. Bir de çoklu satır olarak yazarsınız. Tek satır şöyle. Çift slash bırakıyorsunuz ve yorum satırını yazıyorsunuz. Yorum ifadenizi yazıyorsunuz. Bu bir yorum satırıdır diyorum. Satırıdır. Satırıdır dedik. Ee, bu satır içerisinde istediğim kadar yazabilirim arkadaşlar. Görüyorsunuz açık gri bir renk ile e, fontunu şekillendiriyor idem. Buranın bir yorum satırı olduğunu anlıyorum. Ama bir alt satıra geçtiğim andan itibaren burada bir, benden bir kod bekliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten koyu renkle e, yazıyor ve buraya farklı bir şey yazdığım zaman zaten görüyorsunuz hata alıyorum. E, burada artık benden bir kod bekliyor. Tekrar devam etmek isteseydim yine çift slash ile bu ikinci satır diyelim. Böyle yazabilecektim arkadaşlar yorum satırlarını. Çift slash ile yaptım. Tek satırdır. Satır içerisinde istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ee, bir de tek satır, e, çoklu satır yorumlar var arkadaşlar. Çoklu satır nasıl? Slash yıldız dediğiniz zaman bir enter'a basın. Gördüğünüz gibi e, sizin için tamamladı. Yıldız ve slash ile de kapattı. Burada istediğiniz kadar enter'a basarsanız yıldızlar ile e, oranın bir yorum satırı olduğunu zaten size tamamlıyor, gösteriyor. Açık renk, açık gri renk ile de zaten anlıyorsunuz. Bu birinci satır, birinci satır, yorum satırı diyelim.
Düşük bir cümlede olsa olsun. İkinci satır, satır yorum. Buraya da mesela üçüncü satır yorum. İstediğiniz kadar enterlayın, yine devam ettirecektir. Fakat yıldız slash'ın sonunda yazdığınız zaman yine sizden bir kod bekleyecektir. Bir kod ifadesi, kod deyimi bekleyecektir arkadaşlar. O yüzden yorumlarımızı e, slash yıldız ve yıldız slash arasına yazıyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi çoklu satır e, yorum ifadelerini görmüş olduk. Bu e, kullanılabilir arkadaşlar. Mesela ben bunu dokümanımın, e, kod dosyamın başında kullanırım. E, bu programı kim yazmış, niçin yazmış, e, ne işe yarar, nasıl kullanılır gibi e, ifadeler yazabilirdim buraya. E, yorum satırları demek değildir ki her yazdığınız kod deyiminin başına, yanına, üstüne e, yorum satırı yazın. Sadece gerekli gördüğünüz yerde e, veya karışık bir yerlerde veya yeni oluşturduğunuz bir metot sınıfın e, açıklamasını yaparken kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bu demek değildir ki programlarınızı, e, kodlarınızı yorum satırlarıyla şişirin arkadaşlar. E, yorum satırları derleyici tarafından kesinlikle arkadaşlar, zaten adı üzerinde yorum satırı kesinlikle e, derleyici tarafından dikkate alınmazlar. Görmezden e, gelinir derleyici. E, mesela diyelim ki bu bir yorum satırı diyelim. Aşağıda da system out nokta println diyelim ve bir şey yazdıralım. Mesela Serhat diyelim. Çalıştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar output'ta e, Serhat diye yazdırdı fakat yorum satırına dair hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok çünkü e, dedik ki derleyici bunları göz ardı ediyor arkadaşlar. E, mesela bu bir örnek olsun. E, diyelim ki ekrana Serhat yazdırılıyor. Mesela örnek bir yorum satırı. Veya yanına yazabilirdim. Bunu benim oluşturduğum bir metot olarak düşünelim. Ee, diyelim ki ekrana yine Serhat yazdıran metot diyelim. Böylece e, yorum satırlarını da görmüş olduk.